Sayın seyirciler, genç erkekler futbol salon müsabakalarında Sarıyırcalı Anadolu Lisesi rakibi olan Bigadiç Cumhuriyet Lisesi'ni beş üç mağlup etti.
Şimdi açtı. Geç. Geç. Pas ya. Yardım et. Şimdi bir daha. Şimdi aferin. Al onu. Şimdi. Sen onu. Bas, bas, bas. Bırak, kontrolü bırak. Bırak, bırak. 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 Boş koşu yap, boş koşu yap.
Bir önceki maçta Rahmi Kulu Anadolu Lisesi'ne yenilen Sarıyırcalı Anadolu Lisesi aldığı bu galibiyetle moral buldu. Maçın değerlendirilmesi ise şöyle.
Şimdi bir üst tura çıktık tekrar. Artık e, bundan sonra hep önemli rakipler kaldı. Bu grubu çok zor geçtik. E, bütün takımlar iyi mücadele etti. Hepsini tebrik ediyoruz. E, bundan sonra inşallah şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerleme, ilerlemeye devam edeceğiz. Rakip takımdaki bütün arkadaşlarımıza da başarılar diliyoruz.